Ve bütün inançların, dinlerin insanın cüz'i iradesiyle kendi iradesiyle seçebileceğini vaat eden, ifade eden bir peygamberin ümmeti olmaktan bugün büyük bir onur duyarak onun getirmiş olduğu aydınlıklar dünyasında yaşamak arzumuzu, isteğimizi bugün daha kuvvetli bir şekilde ifadeye mecburuz. Onun için
Ben tamamlayayım. Onun için çok çalışmamız, birbirimizi sevmemiz ve birbirimizin eksiğini kapatarak yarın öleceğimizi unutmamamız lazım. Beni dinleyenler arasında sağcı, solcu, herhangi bir partiye sempati duymayan, fanatizm derecesinde partilere üye olan insanlar var. İnançlarınız var çeşitli. Hepinize soruyorum. Muhsin Yazıcıoğlu'nun bu söylediklerinde sizi rahatsız eden bir şey var mı? Lütfen fikrinizi özgürce söyleyin.